Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Ulan ne bebek ağlamasıymış ya. Ulan ne alıyorsun lan, ne alıyorsun?
Benim özelime giremezsin. Yapma! Allah!
Bugün anlayacağınız üzere bebek bakıyoruz arkadaşlar ve bu bebeğin şu anda nerede yatacağına karar veriyoruz. Bu bebek bir kutuda mı yatsın yoksa beşikte mi yatsın? Yani bak normalde beşikte yatırmam lazım biliyorum ama meraktan kutuda yatmasını istiyorum gerçekten. Kutuda yatar mısın?
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Of, eksi 20 27. Allah kahretsin, ne oluyor, tamam. Bebek gerçekten şu an kutuda bak. Kutunun içinde çocuk ya. Şimdi odanın duvarlarını neyle kaplayacağımıza karar veriyoruz. Köpeklerle mi, kedilerle mi, yoksa rüyalarına girecek bir palyaçoyla mı? Palyaço, palyaço, palyaço.
Hiçbir şey ne değer ne kim.
Ben bugün rezalet bir ebeveyn olmak istiyorum. Çok kötü bir ebeveyn olmak istiyorum. O yüzden bu çocuğun hayatını bitireceğim. Tam bir Türkiye'de yetişen çocuk yapacağım bunu. Amerika'da olmasına rağmen ve etrafını, duvarları palyaçoyla kaplıyorum. Eyvah eyvah. Zihinsel sağlık gitti çocuğun. Bu arada daha fazla bu tarz oyun gelmesini istiyorsanız beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ben böyle oyun oynamayı çok seviyorum biliyorsunuz ki. Ve halen daha da kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Oyuna devam edelim şimdi. Gece lambasını mı açıyoruz? Küçük bir ateş mi yakıyoruz? Yoksa odayı tamamen karanlık mı bırakıyoruz? Bu fire ateş anlamına geliyorsa ben ateş seçeceğim ya. Tamamen karanlık bırakmak normal bir şey zaten. Gece lambası çocuklar için daha mantıklı ama ben odada küçük bir ateş yakacağım. Daha korkunç olacak o yüzden. Mum yaktım. Aa, mutlu oldu. Lanet olsun. Mutsuz olması lazımdı. Tamam. Çocuk şu anda halen daha 0 yaşında. Çocuğun bezini değiştireceğiz şu anda. Çok pahalı olduğu için bezini değiştirmeyeceğiz mi? Tekrar kullanılabilir de bezler mi kullanacağız? Yoksa burada başka bir şey var. Bez cini ne demek bilmiyorum ama buna basıyorum. Cin mi? Bez değiştirme cini varmış oyunda. <laughs> Ben bunu seçtim meraktan ya, tamamen şu anda meraktan oynuyorum her şeyi. Bebeğin ismini şu anda çok farklı bir kararla ele alacağız arkadaşlar. Bebeğin ismini benim favori rengimle mi bağdaştıracağım? Favori abur cuburumla mı bağdaştıracağım? Yoksa favori giyim mağazamla mı bağdaştıracağım? Giyim markam ile bağdaştıracağım galiba, bilmiyorum. Bebeğimin ismini favori abur cuburumla bağdaştırmak istiyorum. Mesela çikolatayla mı alakalı olacak? Ne olacak anlamadım. Ama bebeğimin ismini öğrenebilir miyim? Öğrenemedim mi ismimi? Bebeğin ismini öğrenemedik bu arada. Ben dışarı çıkmak istiyorum anne olarak. Bir bakıcı mı çağırayım, babasıyla mı bırakayım yoksa tek mi bırakayım evde? Evde tek bırakacağım. Evde tek bırakacağım. Bunun bir filmi de vardı hatta, belki öyle bir şeyler olur. Evde tek bırakıyorum çocuğu. <laughs> Ve akıl sağlığı. O zaman ben bir bakıcı çağırayım. Belki bakıcı güzel gelir. Belki çocuğun hoşuna gider. Erkek çocuk büyük ihtimalle bu. Ve bir yaşımızı doldurduk. Çocuk artık 1 yaşında. Bebek ağlıyor. Ona ne vermeliyim? Biberon. Bu ne oğlum? Yemin ediyorum ne olduğunu bilmiyorum. Hardala benziyor. Hardal galiba, bir de ketçap var. Bence hardal daha kötü. Hardal veriyorum bebeğe. Iy, bebek. Bir de mutluydu galiba. <laughs> Bebeğe yeni bir kelime öğretiyorum. Hayır. Merhaba. Bir de mayın kelimesi galiba. Mayın kelimesini öğrettim bebeğe. <laughs> Ağlıyor. Çok abartamıyoruz o kadar herhalde. Faillayamıyoruz. Bebeğe merhaba öğreteyim bari de biraz akıl sağlığı yükselsin bebeğin. Bebek tekrar ağlıyor. Sorun ne? Bebeğin bezini kontrol et. Bebeğe biraz para ver ve bebeğe biraz şaplakla. Ve bebeğe para vereceğim. Al bakalım para.
Bu ne lan? Bu para mı lan?
Hoşuna gider <laughs> gitmez mi? <laughs> Bebeğin hoşuna gitti para bu arada.
Bebek emeklemeye başladı. Ona nasıl yardım edeceksin? Onu bir kenara it. Onu görmezden gel. Ona cesaret ver. Ya cesaret vermek iyi bir şey. Onu görmezden <laughs> gelmek çok kötü bir şey. Onu bir kenara etmek çok daha kötü bir şey. Ben çok daha kötü bir şey seçiyorum ve bebeği bir kenara itiyorum galiba. İtemedim bile. Ben animasyon görmek istiyorum biraz ya. Tamam iyi çıkacağız buna birazcık. Tamam cesaretlendireyim bebeğimi. Hadi yapabilirsin bunu hadi. Hadi aslanım. <laughs> Bebek bok içinde yüzüyor lan, bu hal ne? Bebek çok kötü bir halde. Nazik bir şekilde temizle ya da yangın hortumuyla onu temizle. <laughs> Yangın hortumuyla onu temizleyeceğim. Aynen böyle. <laughs> Yine temizlendi bu arada da akıl sağlığı düştü bebeğin. Bu arada temizlendiği için mutlu olması lazım.
Yok ya. Allah Allah.
Tamam nazikle temizle. Bebeği nazikle temizleyelim kardeşim. Ne yapıyorsun lan? Avatara dönüştü. <laughs> Avatara dönüştü lan. Bebeğin yeni kıyafete ihtiyacı var. Süper çocuk Batman kıyafetiyle alakalı bir şey büyük ihtimalle ya da pis bırak demek var. Ben pis bırakıyorum. Boklu boklu bıraktım bebeği. Böyle geçsin anasını satayım. <laughs> Yaş 2 oldu arkadaşlar. İkinci yaşına geçti bebe. Ve odayı da değiştirebiliyorum ha. Oo bu arabam var. Hayalimdi lan benim bu araba. Bakayım. Oğlum yataklı araba lan. Hayalimdi lan bu. Oğlum bunları ben almadım. Bak anne dans ediyorum ben. Bunu hemen durdur. Çok iyisin yavrum. Hangisini diyeceğim biliyor musunuz? Bunu hemen durdur. Seni gerizekalı çocuk. Durdurdum. 2 yaşında çocuk bir azarla başladı 2 yaşına. Hadi bir geziye çıkalım. Alışveriş merkezine gidelim. Hayvanat bahçesine gidelim. Ya da bir kumarhaneye gidelim. Kumarhaneye gidiyoruz bebek. Evet kumarhane. <laughs> Hadi ya. Keşke yapabilseydim kumarhane. Onu erken yaşta zengin edebilirdim. Tamam. Hayvanat bahçesine gidelim. Bebeğin bir kriz geçiriyor arkadaşlar şu anda. Şöyle sakin durduğuna bakmayın kesinlikle. O bir kriz geçiriyor şu anda. Onu sakinleştir, ona bağır, onu görmezden gel. Ona bağıracağım. Hemen sakinleş seni gerizekalı bebe. Ağladın ama sakinleştin sonuçta. Bebeğin doğum günüymüş. Bebeğe doğum gününde ne alacağım? Bir kitap, şeker ya da oyuncak. <laughs> 2 yaşında bebeğe kitap alacağım. Barış Özcan'ın çocuğu gibi. Bebek çöplerin içinde oyun oynuyor. Onu durduracağım. Onun kötü bir şey olduğunu ona açıklamam gerekecek. Ya da onu tokatlayacağım. Ulan gerizekalı nasıl böyle bir şey yaparsın? Tokatlıyorum onu. Lan kalbi kırıldı bebeğin, yapamadık ya. Onun kötü bir şey olduğunu ona açıklamam lazım. İyi bir anne olarak bunu yaptım. Ne yapıyor lan? Hayır. Duvarı karalayamazsın seni gerizekalı. Suratını karaladı bile. <gasps> Sen gerçekten bunu hak ettin. Bir de burada yazıyor ki bak anne ben bir rapçi oldum. Hani rapçiler suratını boyuyor ya. Bu çocuğu bu yüzden destekliyorum. Yani prize yapıyorum. Aferin sana oğlum, aferin. Akıl sağlığı düştü, her şey düştü. <laughs> Desteklememem lazımdı ya. Onu nazikçe diyorum ki hayır bunu yapmaman lazım. O da anlayışla karşılıyor bebe sonuçta. Bebeğimizin saç modelini mi yapacağız? Hadi yapalım. Ya bu ne hal? Ne yaptın sen? Hayır bu saçı halletmemiz lazım bir şekilde. Karpuz kafa var. Kovboy şapkası var, bir de Türk fesi var arkadaşlar. Fes var. Türk fesi tabii ki lan. Türk'üm lan ben. Bizim bebek iyice mal oldu arkadaşlar. Biz onu çok mal davrandığımız için. Buzdolabının annesi olduğunu düşünüyor. Bunun bir sıkıntı olmayacağını söyleyebilirim. Ona doğrunun ne olduğunu söyleyebilirim ya da ben bir buzdolabı gibi giyinebilirim. <laughs> Ben bir buzdolabı gibi giyineyim. Giyin bakayım. Aa, giyinmesi lazımdı. Ben onu görmek istiyordum ya. Bebeğin uyuması için müziğe ihtiyacı varmış arkadaşlar. Bu bebeğe death metal dinletebilirim. Böyle. Klasik müzik dinletebilirim.
Gerçekten mi? Ne güzel şeyler. Ya da gangsta rap bro. Yeah, önce trap boys.
Waking up in the morning, gotta thank God.
Önce trap boys.
I don't know, but
Ben gangsta rap dinleteceğim. Zaten rapçi olmak istiyordu bebe. Seni rapçi yapıyorum çocuk. Ve hoşuna gitti. Hoşuna gitti. Bebeğimiz 3 yaşına geldi ve sırada bakalım bizi ne bekliyor. Bebek ne zaman uykuya dalmalı? Bunu şu an şey yapıyoruz. Ne zaman uykusu varsa, uyku zamanı geldiğinde, ne zaman yorulursa. Uyku zamanı geldiğinde yaparım. Adam akıllı bir şey olsun. Adam akıllı davranayım mı 3. yaşında bebeğe ya? Bizim bebe 3 yaşında alfabeyi öğrenmiş. Onu gerçekten onunla beraber şarkı söyleyeceğim. Bebeğe şarkı söylüyorum. Bu iyi bir şey. Bu kadar aptal davranmama rağmen bebe akıllı çıktı ya. Bebeğimizin kıyafetleri ona olmuyor. Yeni kıyafetler alabilirim. Kıyafetlerini açabilirim böyle ya da onu sadece bebek beziyle bırakabilirim. Bebek beziyle bırakıyorum. Zaten evden çıktığı yok. Kalsın bebek beziyle. <laughs> Bebeğimiz bize sarılıyormuş ve bizi öpüyormuş. Ne kadar tatlı değil mi? Hayır. Biz katı bir aileyiz. Onları hemen durdur seni şerefsiz. Durdurdu hemen, bak nasıl ağlıyor. Televizyona çıkmış. Ona Susam Sokağı izleteceğim lan. Susam Sokağı gerçekten küçükken izlerdim ben de yani. Hoşuma giderdi. Bebeğimizin karnı acıkmış ama abur cubur istiyor. Bebeğe ne alabiliriz? Mısır gevreği, bir paket sakız, bir de pizza. Bir paket sakız alabilir miyim bebeğe ya? Bir paket sakız alabilir miyim gerçekten? <laughs> Bunu kabul etti ya. Bebek çok hasta. Neyi kontrol edeceksin? Onun ateşini ölçebilirim. Direkt uyutabilirim. Havale geçirsin belki ondan. Ya da doktor çağıracağım. <laughs> Bakayım. Direkt uyuttum ne olacak? <laughs> Öldü bebe. <laughs> Hemen bir doktor çağırıyoruz kardeşim. Aynen, doktor gelip baksın bebeğe. 4 yaşımıza geldik. Kıyafet alalım mı lan bebeğe? Pikachu mu var? Allah'ım çok tatlı. Pikachu yaptım çocuğu. Çocuğu Pikachu'ya çevirdim valla. Bebek bıçakla oynuyor. Onun eline vurayım, ona bağırayım ya da yavaşça elinden alayım. Eline vurayım ya ben en iyisi. Oğlum bunun kötü bir şey olduğunu anlasın ya. Bıçakla oynanır mı lan? Bebeğimiz artık 5 yaşında ve artık çocuk yani. Ayakta durabiliyor, oturmuyor artık. Bugün okulun ilk günü. Ona ne alacağım? <laughs> Kahvaltısını unutsun. Ona yemeğini ve kalemlerini koyayım ya da yeni bir şapka alayım. Yeni şapka alayım. Ne kadar saçma değil mi? Bayağı saçma aslında ama yeni şapka aldım. Bana geldi dedi ki Noel Baba gerçek mi?
Kodumun çocuğu. Geri zekalı. Sence o gerçek olabilir mi?
Ben evet diyebilirim, hayır diyebilirim ya da hiçbir şey gerçek değil diyebilirim. Noel Baba gerçek diyorum ya. Noel Baba gerçek diyorum. Akıl sağlığı gitti bebeğin. 6 yaşımıza geldik. Şimdi bakalım nereye gidiyor olaylar nereye gidecek çok merak ediyorum. Çocuk 6 yaşında diyor ki bana anne telefonum olabilir mi? Ulan ne telefonu bu yaşta? Ama diyorum ki bir akıllı telefon, normal telefon ya da telefon yok. Telefon yok. Bu yaşta ne telefonu? Hayır hayır. Beyinsiz 6 yaşında telefon mu olur? Bana o soruyu sordu. O kutsal soru geldi arkadaşlar. Bebekler nereden geliyor? Ona diyorum ki kuşlar ve arılar leylekler getirdi ya da büyüdüğünde anlatırım. Büyüdüğünde anlatırım diyeceğim. Çünkü şu anda anlatamam abi. Çocuğum sınavda kopya çekmiş. Onu alkışlayabilirim, tokatlayabilirim ya da olayın çok kötü bir şey olduğunu söyleyebilirim. Ben çocuğumu alkışlıyorum. Helal lan sana. Çok iyi yaptın. Okulu bitir yeter. Bebeğimiz 7. yaşına geldi ve artık yavaş yavaş büyüyor yani. Bir çocuk ne kadar çalışmalı diyor. 3 saat, 10 saat, 30 dakika. 10 saat boyunca çalışacaksın lan. 10 saat boyunca çalış. Bir de hoşuna gitti çocuğun. Çocuğumu eğlence için nereye götürebilirim? Bakkala götürebilirim ya da kütüphaneye götürebilirim. Eğlence için gerçekten kütüphaneye gitmek mantıklı mı? Sevdi bunu ya. Kütüphanede eğlenmek nedir ya? Barış Özcan'ın çocuğu oluyor harbiden. Bir dakika. Çocuğum küfür etmeye başlamış.
Ona bağırabilirim, tokat atabilirim ya da çılgına dönebilirim nasıl küfür edersin diye. Çılgına döneceğim. Nasıl küfür edersin lan gerizekalı? Ben ediyor muyum hiç küfür? <laughs> Bebeğimiz daha fazla tatlı istiyormuş. Ona hayır diyebilirim. Evet diyebilirim ya da daha fazla sebze verebilirim. Tamam ye ye. Lan niye ağlıyorsun? Tatlı istedim verdim, niye ağlıyorsun gerizekalı? Bu oyunda anlamadım tam olarak ne istediğini ya. 8. yaşımıza geldik ama yani şu anlık bu oyundan bu kadar diyorum arkadaşlar ben. Neyse sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.